Oradan buradan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Migros marketlerde on bir Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli gıda ve kahvaltılık indirimlerine birlikte bakalım tek tek ve net resimlerle. Pınar süzme peynir yarım kilogramlık kutusu seksen beş elli. Migros un iki kilogramlık ambalajında yirmi altı elli. Migros Dermason kuru fasulye bir kilogramlık paketinde otuz üç doksan. Yeşil Kozan tam yağlı beyaz peynirinde kilogram fiyatı yüz kırk bir elli. Migroskop Ekim kataloğunda Doktor Oetker Kakao yirmi beş gramlık ikili paketi on sekiz yetmiş beş. Doktor Oetker şekerli vanilin on beşli ekonomik paketinde on dokuz yetmiş beş. Torku yoğurt bir buçuk kilogramlık tam yağlı doğal yoğurt altmış bir doksan. Migros tahin altı yüz gramlık altmış dokuz elli. Heinz ketçap büyük boyu yedi yüz gramlık altmış bir doksan. Komili Riviera zeytinyağı iki litrelik şişesinde üç yüz yetmiş dokuz doksan. Filiz irmik beş yüz gram on dokuz elli. Yudum ayçiçek yağı beş litrelik pet şişesinde fiyatı yaklaşık iki yüz T L. Bağdat markasından pul biber seksen gram kırk lira. Küsuratları yuvarlasam daha iyi olacak. Migros domates salçası sekiz yüz otuz gramlık kutusunda otuz iki elli. on süt tam yağlı taze kaşar peyniri iki yüz yirmi beş gramlık ambalajı kırk T L. Tat domates püresi de iki yüz gram on lira. Torku'nun toz şekeri bir kilogramlık paketi otuz beş doksan. Kühne nar ekşisi iki yüz elli mililitre yüz yirmi beş lira. Bağdat karbonat yüz elli gram on dokuz lirayken Koska'nın üzüm pekmezi de üç yüz seksen gramlık cam kavanozunda altmış üç T L. Yayınımıza hoş geldiniz. Oradan buradan kanalın canlı yayınındasınız. Migros indirimlerini, gıda ve kahvaltılık ürünlerini sizlere haber veriyoruz. Destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın ki böyle yayın olduğunda haberiniz olsun. Cem Edremit çizik zeytin kilogram fiyatı yüz kırk lira. Kühne pancar turşusu altı yüz seksen gramlık kavanozu seksen altı elli. Kühne kahvaltılık sos üç yüz gramlık kavanozu seksen T L. Doktor Oetker pasta kreması vanilyalı otuz yedi lira. H P Klasik barbekü sos dört yüz altmış beş gramlık ambalajında yetmiş beş T L.
Bizim Mutfak kemik suyu bulyon on iki tane var içerisinde yirmi beş elli. Yeni ürünlerden herhalde bu. E, normalde tavuk suyu var, et suyu var. Böyle kemik suyu bulyon ben yeni gördüm. O yüzden deneme fiyatıymış bu. Hasmandıra tereyağı bir kilo, bir kilosu üç yüz on beş lira. Karali organik siyah çay yarım kilogramlık paketi yüz on T L. Pınar yüksek proteinli süzme peynir yarım kilogramlık kutusu seksen altı T L. Fersan limon sosu beş yüz mililitre yirmi yedi lira. Migros spagetti makarna sekiz lira. Teremyağ paket margarin iki yüz elli gram yirmi bir T L. Fairfresh beyaz sirke iki litrelik şişesi otuz T L. Fora Light zeytin dört yüz otuz gramlık kutusunda doksan T L. Migros tam yağlı taze labne peynir iki yüz gram yirmi beş lira. Migros garnitür beş yüz altmış gramlık ambalajın kavanozunda yirmi T L. Migros bezelye konservesi sekiz yüz otuz gramlık kutusunda yirmi iki elli. Yayla Osmancık bölgesi mahsulü yerli pirinç bir kilogramlık altmış beş T L. Heinz mayonez dört yüz gram kırk yedi elli. Torku tam yağlı taze kaşar peyniri altı yüz gramlık ambalajında yüz seksen dört lira. Dardanel zeytinyağlı ton balığı yetmiş beş gramlık üçlü paketi değerli dostlar yüz on altı T L. Ünal örgü peyniri kilogram fiyatı üç yüz altmış lira. Pure Life Himalaya tuzu beyaz iyotlu ince tuz yarım kilogramlık ambalajı altmış dokuz elli. Kühne közlenmiş kırmızı biber de Migros kampanyalarında on bir Ekim iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli yüz yirmi lira altı yüz yetmiş gram. Kühne Napoliten makarna sosu üç yüz elli gram altmış altı T L. Kühne közlenmiş patlıcan altı yüz kırk gram yüz yirmi lira. Lavaş küri burger dilimli peynir yaklaşık üç yüz gram yüz elli yedi T L. Lavaş küri krem peynir iki yüz yetmiş gramlık kutusu kırk T L. Migros yağlı süt iki yüz mililitrelik küçük ambalajında altı T L. Bahçıvan dilimli beyaz peynir dört yüz yirmi gramlık kutusunda seksen altı lira. Bahçıvan dil peyniri de yine değişik peynir çeşitleri arasında iki yüz gramı doksan lira. Son zamanlarda gerçekten peynir ve süt ürünlerinin fiyatlarında ciddi bir artış var. Peynirlerde özellikle bunu çok yakın görüyoruz. Bağdat çörek otu yetmiş beş gram otuz iki lira. Doktor Oetker pudra şekeri iki yüz elli gram otuz bir elli.
Kühne sarımsak turşusu yüz seksen gramlık kavanozu seksen lirayken Tamek çilek reçeli de üç yüz seksen gramı kavanozunda kırk beş T L. Bizim Mutfak köfte harcı ikili paketi on altı lira. Gurmezade yumurtalı erişte yarım kilogramlık paketi hazır kırk dört elli. Pınar Denge laktozsuz süt bir litrelik kutusu otuz sekiz elli. Migros arpa şehriye de beş yüz gram sekiz lira. Bahçıvan'ın farklı peynirleri var demiştik. Bir de çeşit peyniri var. iki yüz gram doksan T L. Eker kaymak iki yüz gramlık elli üç lira. Indomie tavuk noodle yetmiş gram yedi yetmiş beş. Lavaş küri üçgen peynir otuz ikili yüz otuz T L. Migros yer fıstığı ezmesi üç yüz elli gramlık kavanozu kırk sekiz lira. Danone çilekli altılı paketi otuz iki altmış. Nestle Gold Corn Flakes kakao aromalı mısır gevreği üç yüz on gramlık paketi yirmi iki lira. Filiz Mardin köftelik ince bulgur sekiz yüz gram otuz iki T L. Dardanel mısırlı atçı ton balığı yüz altmış gramı altmış lira. Danone Disney çilekli süt altılı elli dört T L. Bio Propolis damla var değerli dostlar. Bu da yirmi mililitrelik. Bunun da fiyatı yüz seksen lira. Takviye edici gıda olarak geçiyor, e, normal piyasada. Destekleriniz için çok teşekkürler. Beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olduğunuz için, bildirim ziline tıklayıp tümünü açtığınız için de ayrıca minnettarız. Kanalımızda videolar canlı yazan kısım var. İşte videolar, oynatma listeleri, daha sonra böyle işte shorts falan yazıyor. Orada canlı yazan kısımda yaptığımız bütün videolar var değerli dostlar. Oradan yayınları izleyip indirimleri takip edebilirsiniz. A yüz bir Aktüel, BİM Aktüel ve Şok Aktüel'de dahil olmak üzere. Kendinize iyi